Carlsen gelmiyor ama ilk karşılaşmaya da bir dört dakika geç kalmıştı. Burada da şu an iki dakika geç kaldı henüz.
Burayı bekleyelim bu arada.
Kamerayı açtı.
Aa, başlıyoruz.
Kamerayı açtı. Gayet normal bir şekilde triplerine girdi. Suyunu içti. Herhangi bir satranç karşılaşmasıymış gibi davranmaya çalışıyor ama gerginliği hissediyorum. Arkadaşlar bu arada karşılaşmayı anlatmayacağız. Tahta var yanda. Biz oyuncuları izleyeceğiz. Kusura bakmayın.
Aynen öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Ee, kimse oynamıyor.
Oynayacak mı peki?
Ben anlamadım. Aronyan oynadı. Carlsen geldi. Aronyan oynadı. O da enteresan.
Haydi bakalım. İnanılmaz hype'ım ya şu karşılaşmaya.
E Hans Niemann linkleri yeniliyor. Yüzünden onu anladık. D dördünü oynadı.
E dördü oynadı.
Carlsen at F altı.
At F altı.
C dört açı
Normal. Terk etti.
terk etti.
Carlsen terk etti.
Terk etti ve kamerayı kapattı Carlsen.
İnanılacak gibi değil.
Senaryolardan biri buydu ama oynar zannettik.
İnanılacak gibi değil.
Carlsen de kamerayı kapattı, Niemann da kamerayı kapattı.
<laughs>
Carlsen rakibinin hile yaptığına emin. Oynamam ben Hans Niemann'la diyor.
İnanılmaz.